Selim, Mustafa ve Emir best friend, iyi arkadaşlar. They have free time, boş zamanları var ve bir şeyler yapmak istiyorlar beraber. They are talking about what they can or can't do. Ne yapabilirler ve ne yapamazlar ondan bahsediyorlar diyor. Şimdi birinci arkadaşa bakalım. It's too cold outside. Dışarısı çok soğuk. Patenle kayamayız diyor. Tamam. Alttakine geçiyorum. Playing soccer is unbearable. Futbol oynamak dayanılmaz, çekilmez. Yani futbol oynamayı istemiyor. Alttakine geçiyorum. Internet, inter, internet is broken. İnternet yok. We can't play online game. Online oyun oynayamayız. En sonuncu arkadaşa bakıyoruz. I have a great idea what to do. Ne yapacağımız konusunda iyi bir fikrim var. Endişelenmeyin demiş. Peki tamam. Dışarıya çıkamıyoruz. Patenle kayamıyoruz. Futbol oynayamıyoruz. İnternetimiz yok. Aşağıya bakalım soru kökümüze. Which of the free time activities suitable for them? Hangisi onlar için uygundur? Suitable. Satranç oynama, futbol oynama. Futbol oynamayı hemen eliyorum. Çarpı koyuyorum. Patenle kayma, bunu da eliyorum. Bu ikisi olmuyordu. Şu C şıkkına bakıyorum. C'de oyun oynadığını görüyorum çocuğun. Bu da yapılamayacak bir aktiviteydi. A şıkkına bakıyorum. Satranç oynamak. Bu konuyla alakalı yukarıda e, yapamayız gibi olumsuz bir cümle kurulmadığı için cevabım A seçeneği diyorum. Yeni sorumuza geçiyoruz. En başta bir tane çizelge verilmiş. Şimdi çizelgeyi anlamlandırmaya çalışalım. Burada haftanın günlerini görüyoruz. Ee, yan tarafta sıcaklık, zaman ve aktivite bölümünü görüyoruz. Tamam, şimdi şu e, parçamızı bir okuyalım. Emily gets up at eight every morning. Her sabah sekizde uyanıyor. She doesn't do anything on Monday. Pazartesi günü bir şey yapmıyor. If the temperature is five. Eğer hava beş derece ise pazartesi günü bir şey yapmıyor. She has folk dance course at two p m. Saat ikide pazartesi günü saat ikide bir e, halk oyunları kursu varmış. Sonra soğuk havaları sevmediğinden bahsediyor burada. Bu yüzden soğuk havalarda evde kalıyormuş. E, she hates board game demiş. Masa oyunlarından nefret ediyor. Cumartesi günleri, cumartesi sabahları ödevini bitirdikten sonra e, ödevini bitiriyor ve hiçbir şey yapmak istemiyormuş. Böyle bir bilgi verilmiş bize Emily hakkında ve soru köküne baktığımız zaman e, which of the days and activities is suitable for Emily? Emily için hangi aktiviteler ve gün uygundur diye soruyor. Şimdi bakıyorum A seçeneğine. Wednesday, meeting with friends.
Çarşamba günü arkadaşlarıyla buluşmak. Çarşamba gününe bakıyorum. Çarşamba günü on beş derece, saat yedide arkadaşlarla buluşma etkinliği var. Şimdi ben A seçeneğini elemem gerekiyor. Neden elemem gerekiyor? Çünkü saatinden dolayı saat yedide yapılıyor bu etkinlik. Ama dikkat edersek parçada Emily'nin saat her gün her sabah sekizde uyandığını vermiş. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B seçeneğine geçiyorum. Saturday watching T V. Cumartesi günü televizyon izleme. Cumartesi günü otuz derece, hava gayet sıcak. Soğuk olmaması gerekiyor çünkü soğuk havaları sevmiyordu. eight P M demiş. Akşam sekizde televizyon izlemek. Televizyon izlemeyi sevmemesiyle alakalı bir şey okumadık parçada. Akşam saatlerinde dolu olduğunda başka bir planı olduğunu da okumadık. Sıcak havalardan nefret ettiğini de okumadık. O yüzden B şıkkı bize olumlu gözüktü ve artımızı koyduk. Tamam dedik, bu anlamlı, olumlu bir şık. C seçeneğine, seçeneğine bakalım. Tuesday playing chess. Salı günü satranç oynamak. Salıya bakıyorum. Salı günü yirmi beş derece. Havada sıkıntı yok. Saat dörtte e, satranç oyunu var. Hatırlarsanız parçada board game'den nefret ettiğini söylüyordu. Bakın şurada she hates board games. Masa oyunlarından nefret ediyor. O yüzden satranç oynayamaz. C seçeneğini direkt eliyorum. D seçeneğine bakarsam Friday swimming. Cuma günü yüzme. Hemen bakıyorum. Cuma günü eksi üç derece. Zaten bunu görünce direkt D seçeneğini elemem gerekiyor. Çünkü soğuk havalarda evde kalıyordu. Hatırlarsak D seçeneğini de eledim. Cevabım B oldu. Yeni sorumuza bakıyoruz. Dört tane insan verilmiş ve bunların söylemiş olduğu bazı cümleler var. Şimdi soru kökümüze bakalım. According to the information above, yukarıda verilen bilgilere göre. Who prefers healthy food? Healthy, sağlıklı. Kim sağlıklı yiyecekleri seçiyor? Peki başlayalım okumaya. I prefer spicy food. Ben baharatlı yiyecekleri tercih. Especially samosa is my favorite. Özellikle de Hint böreği benim favorimdir. Peki baharatlı yiyecekleri tercih ettiği için bu sağlıklı yiyecekler kategorisine girmez diyorum ve Selin'i direkt kafamdan eliyorum. Paul'a bakalım. I have to lose weight. Kilo kaybetmem gerekiyor. So I prefer vegetables to dessert. Ben tercih ederim sebzeleri tatlılara. Hmm, sebzeleri tercih ediyor. Tamam, burada bir sağlık söz konusu diyorum. Paul diyorum muhtemelen cevabım. Ama diğerlerini de tabii okuyorum hemen hızlıca. I have a sweet tooth. Sweet tooth. Nedir bu sweet tooth? Tatlıya olan düşkünlük. Tatlıya düşkünlüğüm var. So I don't prefer spice food. Baharatlı yiyecekleri tercih etmem. Turkish cuisine is my favorite. Türk mutfağı da benim favorimdir. Tamam, bu da e, sağlıklı yiyeceklerden hoşlanmıyor. Caroline'e geçiyorum. I'm fond of junk food. Junk food'un delisiyim diyor. Junk food seviyorum diyor. Zaten burada direkt E, sağlıklı yiyecekleri tercih etmediğini anlıyorum. Devamında da yine greasy food demiş, yağlı yiyecekleri tercih ettiğinden bahsetmiş ve hamburger demiş. Caroline'in sağlıklı yiyecekler yemediğini anlıyorum. Cevabım Paul diyorum. Yeni sorumuza geçtik. Soru kökümüze bakalım. Which, which of the following is not, not gördük. Olumsuz soruyor. Related to one of the communication ways above. Yukarı, yukarıda anlatılan iletişim yollarından birisi değildir demiş. Peki en ortadaki kısma bakalım. How do you keep in touch with your friends? Arkadaşlarınla nasıl iletişim halinde olursun? Peki bakıyorum şimdi tek tek. I usually send text messages. Mesaj yollarım. It's cheaper than talking on the phone. Telefonla konuşmaktan daha ucuz. Peki burada mesajdan bahsetti. Alta geçiyorum. I prefer face to face interaction. Yüz yüze iletişimden bahsetti. Mesajdan bahsetti. Buraya geçiyorum. I usually use old fashioned way. Yani e, eski moda şeylerden hoşlanıyorum demiş. Peki alta geçiyorum. Sharing photos and comments. E, fotoğraf ve yorum paylaşmayı seviyorum sosyal medyada demiş. Peki şimdi bakıyorum hangisiyle alakalı değil. A seçeneği yüz yüze iletişim. Şurada bahsetmişti bundan. C seçeneğinde mektup yazmayı görüyorum. Onda da onun, onun hakkında da şuradan bahsetmişti. Eski modalı şeyleri seviyorum diye. Eski moda şeyleri. D seçeneği sosyal medya. Ee, burada fotoğraf ve yorum paylaşmayı seviyorum ben sosyal medyada diye belirtmişti. Bu üç seçeneği eledik. B seçeneğine bakıyorum. E-mail gönderme. E-mail gönderme ile alakalı yukarıda hiçbir şekilde yorumda bulunmadığı için cevap B diyorum. Grafikli bir soruyla karşı karşıyayız şimdi. Şöyle bir genel hatlarıyla sorumuza bakma, bakmamız gerekiyor. Öncelikle şu isimlere bakalım. Arda, baba, anne ve kız kardeş. Arda mavi renk, baba kırmızı renk, anne yeşil renk ve kız kardeş de mor renk. Peki alta bakıyorum. Shopping online, online alışveriş yapmak, oyun oynamak, video izlemek, bir şeyler araştırmak ve müzik dinlemek. Şimdi soru köküne geçelim. Which of the following is not correct? Not correct. Doğru değildir. Tamam. Yanlış olan şıkkı arıyorum ben. Şık şık gidelim. Arda usually uses internet for entertainment. Arda interneti eğlence için kullanır. Şimdi Arda mavi renkti. Arda'ya bakıyorum. Nerelerde Arda? Burada mesela Arda en yüksek seviyede. Playing games, oyun oynamada. Hemen yan tarafta da yine Arda yüksek seviyede. Watching videos, video izlemede. Ve şuraya bakıyorum, müzik dinlemede. Yani Arda internette müzik dinliyor, oyun oynuyor, video izliyor. Yani eğlenceli şeyler yapıyor mu? Evet yapıyor. O yüzden A seçeneği doğru. B'ye bakıyorum. Arda'nın kız kardeşi internette bir şeyler bakıyor diyor. Evet doğru. Burada bakın dikkat ederseniz Bir şeyler araştırma kısmında en yüksek olan mor çubuk. Yani en fazla sister araştırma yapıyor. C'ye bakıyorum. Arda'nın babası ve annesi aynı. Şu same kelimesi önemli. Aynı ilgi alanlarına sahip. Şimdi şurada, şurada, şurada ve şurada, evet doğru. Baba kırmızı, anne yeşildi bu arada, unutmayalım. Kırmızı ile yeşil hep eşit, doğru ama buraya baktığım zaman online alışverişte anne yüzde yetmişlere var, varmışken babası yüzde onlarda. Yani bu demek oluyor ki Arda'nın annesiyle babası aynı e, ilgilere sahip değil. Yani C seçeneğim yanlış oldu ve yukarıda da bana zaten yanlışı soruyordu. Not correct, doğru değil bir soruyordu. Cevabımın C olduğu ortaya çıktı ama Denizli seçeneğini de okuyalım. Arda prefers playing games to shopping online. Arda tercih eder e, oyun oynamayı neye tercih eder? Online alışverişe tercih eder. Evet doğru. Görüyorsunuz. Şimdi Arda oyun oynamak yüzde doksan beşlere varmış ama e, online alışverişte Arda'ya baktığımda yüzde on beşlerde. O yüzden D seçeneği doğru kabul ediyorum. Oyun oynamayı tercih ettiği için. Yeni sorumuzda devam ediyoruz. Sümeyye Boyacı ile alakalı bir paragraf görüyoruz. Soru köküne bakalım. In the paragraph there is no information about Sümeyye. Paragrafta Sümeyye'nin şunu hakkında no information, bilgi yoktur. Peki paragrafa bakalım. Sümeyye Boyacı ulusal bir Türk yüzücüsüdür. O beş Şubat iki bin on üçte Eskişehir'de doğmuştur. She was born without two arms. Without olmaksızın, sız demektir. Neysiz doğmuş? İki kolsuz doğmuştur. Yani kolu olmadan doğmuş. She studied at a private school. Özel bir okulda okumuş ve ayaklarıyla yazı yazmayı öğrenmiş. beş yaşındayken e, ayaklarıyla, ayaklarıyla resim çizmeye başlamış ve e, Golden Medal kazanmış. Altın madalya kazanmış. Nerede kazanmış? Paralimpik oyunlarında. Paralimpik oyunları çeşitli engelli gruplardan sporcuların katıldığı çoklu, e, çok sporlu bir etkinlik çeşidi demektir. Bunu da öğrenelim. E, Paralimpik oyunlarda altın madalya kazanmış diye e, ve şampiyonluğundan da bahsetmiş paragraf, sonra da bitmiş. Peki paragrafta Sümeyye'nin hangi bilgisiyle alakalı e, bir bulguya varamayız? A seçeneğine bakarsak early ages, erken yaşları, yani önceki küçük yaşlarıyla alakalı bilgiye biz ulaşıyor muyuz paragrafta? Evet ulaşıyoruz çünkü ne zaman doğduğundan bahsetti, beş yaşında ne yaptığından bahsetti. O yüzden early ages'inden bizim haberimiz var. B'ye bakıyorum, achievements, başarı. Başarılarından da bizim haberimiz var. Evet çünkü madalya kazandığından falan bahsetmişti. C seçeneği birthday, doğum günü. Doğum gününü de biliyoruz, beş Şubat.
Ee, D seçeneğine baktığımız zaman relatives, akraba. Akrabalarıyla alakalı paragrafta bir bilgi yok. O yüzden cevabımız D seçeneği.